Leziz yemek tariflerinin sunduğu muffin yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı kadar damla çikolata, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı süt kreması, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı kadar bardak ölçüm un, 2 tane oda ısısında bekletilmiş yumurta, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Muffinlerin üzerine süslemek için de 1 paket kremole, muzlu veya çikolatalı, 2 su bardağı da süt kullanacağım. İsteğe göre elinizde krem şanti veya puding varsa bunlarla da süsleyebilirsiniz. Kek hamurunun yapım aşaması. 2 tane yumurtayı birkaç dakika çırpıyorum. Birkaç dakika köpük köpük olana kadar çırptığımız yumurtaların üzerine 1 su bardağı şekeri de ekliyoruz. Evet, yumurtamız beyaz kar haline geldi. Üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağını, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı süt kreması. Bu karışımın üzerine 1,5 su bardağı unu ilave ediyoruz. Unumuzu daha önceden birkaç kere eledim. Üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ilave edip bu karışımın üzerine eleyeceğim tekrardan. Ve bir çay bardağına yakın damla çikolatayı da üzerine ilave ediyorum. İsteğe göre fındık veya fıstık da ilave edebilirsiniz. Karışımı hazırladıktan sonra fırınımızı 170 derecede ısıtıyorum ve bir taraftan da kağıtlara dolduracağım. Kek karışımımızı hazırladık. Ne çok fazla katı ne de çok fazla cıvık. Eğer kek hamurunuzda çok fazla cıvıklık görüyorsanız yarım çay bardağı da un ekleyebilirsiniz. Kek kalıplarımıza da bu şekilde kağıtlardan yerleştiriyorum.
Diğer kalıbı da hazırladıktan sonra 170 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Diğer kalıba geçiyorum. Bu kalıbı da isteğe göre ben çok az, göz kararı kadar tarçın ekliyorum. Çocuklar da seviyor. Kekleri fırına verdik. Üzerlerinin sosu için 2 su bardağı süte 1 paket çikolatalı kremole ekliyorum. 170 derecede üzeri kızarana kadar pişirdiğimiz top keklerimiz hazır. Gayet yumuşacık kıvamında. Üzerini eğer çocuklarınız seviyorsa krem şanti veya kremole ile süsleyebilirsiniz. Ben yarısını bırakacağım. Aynı şekilde diğer kalıbımızdaki muffinleri de yaptık. Bu şekilde.
Size de afiyet olsun.